Merhabalar sevgili arkadaşlar. Eril ve dişil enerjinin e, ilişki süreçlerinde şifalanması gereken durumlar neler? Özellikle biliyorsunuz Venüs gerilemesi dönemlerinde e, ilişkilerimizle ilgili geriye dönüp bir değerlendirme yapabiliriz. Bir muhasebe yapabiliriz. Burada e, göremediğimiz noktalar ne? Bunları anlamaya çalışabiliriz. Şifa çalıştırabiliriz, meditasyon yapabiliriz. Kişiye göre değişen şifa metotlarını kullanabiliriz. Hangisi bizim için en güzeli, en yararlısı olacaksa o şekilde. Şimdi Şamanın Rüyası destesinden eril ve dişil için iki kart seçeceğim. Bu eril için. Burada da bir adet dişil kartımız var. Bakalım bize neler söyleyecek. Aynı zamanda Zen Tarot'tan da ikişer kart seçeceğim. Her iki taraf için. Kolektif eril ve dişil enerjide durumlar ne bir bakalım. Şimdi eril enerjide işaretsiz yol kartımız geldi. elli yedi numara açığa çıkarmak. Bakalım Zen Tarot bize ne söylüyor? Yıldırım kartı. Burada yıldırım kartını yıkılan kule kartı olarak alabilirsiniz. Demek ki hayatında bazı şeyler değişiyor, yıkılıyor. Ve bunun verdiği bir üzüntü eril enerjide. Neden böyle oldu? Beklenmedik yıkımlar, beklenmedik büyük değişiklikler olabilir. Bunlar ilk etapta ona üzüntü verici geldiği için bunu bir felaket olarak algılamış olabilir. Aslında yıkılan kulenin arkasından gelen kart çok güzel bir karttır. Burada on altı numara yıldırım kartı Zen Tarot'ta, aslında klasik tarotta yıkılan kule kartıdır ve sonrasında gelen kart ise yıldız kartıdır. Yani güzellik, iyilik, temizlik, hayallerin gerçeğe e, gerçekleşmesi, şanslı geleceği temsil eden bir kart vardır. Ama o şanslı geleceğe ulaşmak için bazen hayatımızdan bazı konuların çıkması, yıkılması gerekir. Çünkü biz bunu anlamamışızdır. O kişinin, o olayın, o durumun, o neyse yıkılıp giden, onun bizim hayatımız için uygun olmadığını anlamadığımız için hayat bizim yerimize bazı yıkımlar gerçekleştirir. Ve işaretsiz yol kartı da diyor ki bazı durumların açığa çıkması gerekiyor. Ee, sen gittiğin yoldan başarıya ya da mutluluğa ya da senin ruhunun, senin kalbinin ihtiyacı olan o hedefe ulaşma konusunda sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Çünkü yoldaki bazı işaretleri göremiyorsun. Bu işaretleri göremediğin noktada kaybolmuş hissetmen, üzüntü duyman ya da hayatından giden, çıkan konularla ilgili e, gereksiz üzüntüler ve endişeler taşıman, kaygı taşıman, hayatım bitti, mahvoldum, yıkıldım, öldüm, bittim enerjisine geçmen senin için doğru değil diyor buradan.
Mesaj bu. Evet, dişil enerjiye bakalım. Dişil enerjide de rüya hırsızı gelmiş. Çok güzel bir kart. on üç numara çağrıyı geri çevirmek diyor. Yani burada bazı e, işaretlere e, gözlerini tıkayan bir dişil enerji var. Hem eril enerjide hem dişil enerjide işaretleri görmezden gelme ya da yanlış yorumlama durumları var. O yüzden buradaki bu kolektif enerjideki eril ve dişil birbirleriyle tam olarak doğru iletişimi kuramamış olabilirler. Ayrı olabilirler ya da birlikteyseler bile doğru iletişime, doğru senkronu, doğru enerjiyi, ilişkideki o mutluluk verici enerjiyi oluşturamamış olabilirler. Çünkü dişil enerji de aslında kalbinin, ruhunun çağrısına yanıt vermiyor, yanıtsız bırakmış. Dişil enerji de kendi kalbiyle bağlantısını koparmış olabilir. Neden? Çünkü erteleme kartı geldi. Burada erteleme kartı kılıç dörtlüsünü gösteriyor. Yani dişil enerji bazı şeyleri erteliyor. Bazı şeyleri e, geride bırakıyor. Yani göz ardı ediyor. Kendi içine kapanıyor. Belki şunu yapayım ondan sonra bakarım. Şu da olsun ondan sonra bakarım diye kendince bahaneler bulup gitmesi gereken yola, ilişkide olması gereken kişiye gitmeyi kendi kendine zorlaştırıyor. Yani kendi kendine blokaj koyan bir dişil enerji var burada. Yanında gelen karta da bakalım. Cimri kartı geldi. Dişil enerjide gerçekten e, üzüntülü e, durumlar gelmiş. Eril enerji zaten üzüntülü bir yıkım yaşadığı için. Ama dişil enerji de sürekli bir bahaneyle bir şey bir şey bularak erteliyor. E, ve cimri enerji, yani para dörtlüsü enerjisi bu. Bunu çalıştırıyor. Bunu neden çalıştırıyor? Neden kendine blokaj koyuyor? Neden bunu yapıyor? Bu kişiden kişiye göre değişecek bir durum. E, çünkü bu kolektif bir açılım. Eğer buradaki söylenenlere uyumlanıyorsanız zaten bu konuda bir çalışma yapmanız gerektiğini, ruhsal bir çalışma yaptığınız, kendi içinizde bir meditasyon çalışması ya da bir şifa çalışması, e, gerekirse profesyonel kişilerden destek almanız gerektiğini bilmelisiniz. Cimri enerjisinde varken yokluk çekmek, varken yokluk bilinci çalıştırmak, e, vermemek, göstermemek, anlatmamak, içindeki o güzellikleri kimseyle paylaşmamak, e, sadaka vermemek e, anlamı da taşır. Sadaka dediğimizde sadece parası olarak almayın. Yani birine güzel bir söz söylemek, e, biriyle güzel bir paylaşımda bulunmak, birine iyi ki varsın demek, gülümsemek, selam vermek de bir sadakadır arkadaşlar. Dişil enerji neden bu kadar kendine kapanmış? İkisi de dört enerjisinde. Fazla dört enerjisi çok keskin bir enerji, sert bir enerji ve rüya hırsızı kartı ile gelmiş. Özellikle bakın on üç numara üç bir daha dört eder. üç tane dört rakamı var. Burada dört rakamını özellikle e, zor bir enerji, keskin bir enerji olarak alıyorum ve şu an gökyüzünde bir kare açı olduğu için belki dişil enerji hem Venüs gerilemesi dolayısıyla hem de bu e, sıkıntılı açının verdiği etkilerden özellikle bu videoya denk gelen arkadaşlar doğum haritalarına göre de etkileniyor olabilirler. İlişki bazında çok etkilenmiş dişil enerji. Dişil enerji sıkıntılı bir süreçti ama eril enerji de aynı şekilde. Eril enerji hayatındaki beklenmedik değişiklikleri büyük bir yıkım ve felaket olarak algıladığı için üzüntüde. E, halbuki bunun sonrasında daha aydınlık bir yol çıkabilir. Ama henüz onu görmüyor. Henüz yolu görmüyor eril enerji. Burada açığa çıkması gereken konular var ama henüz onun farkında değil, bilincinde değil. Belki henüz zamanı gelmemiş, belki biraz zamana ihtiyacı olabilir eril enerjinin. Eril enerjideki bu durumun parasal konularla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bir bakalım. Tekrar Laro Tarot'tan da bu konuda destek isteyeceğim. Eril enerji için bu durum nereye evrilir? Kutsallık kartı, bir kart daha alacağım. Ve barış kartı. Evet, eril enerji bir noktadan sonra farkına varacak. Kutsallık ve barış kartının bize gösterdiği, e, işaret ettiği gibi gerçeğin farkına varmaya başlayacak. Onun gerçek yolunun, e, ilişkide nasıl davranması gerektiğini, ilişkinin kutsallığını koruması, ilişkideki o barışı sağlaması, kendi içindeki e, çocukla barışması, kendi içindeki dişil enerjiyi de dengeye getirmesi gerektiğini anladığı zaman eril enerji ilişkilerdeki ve hayatındaki tıkanıklıkların ve blokajların nedenini bulacak. Bunun altyapısını bulduktan sonra da zaten o içindeki dişil enerjiyle eril enerjiyi barıştırıp kendi içindeki küçük çocukla barıştığında, hayata daha olumlu bakış açısı bakmaya başladığında, her şeyin onun hayrına olduğunu bilincine vardığında ilişki konusunda yaşadığı sıkıntıları da blokajları da atlatacak gibi görünüyor. Eril enerjileri alıp kabul etmesini diliyorum. Şimdi dişil enerji için de iki kart seçelim yine Laro Tarot'tan. Bir koruma enerjisimiz geldi. Bir de kıyamet kartı geldi. Oo, evet, e, kıyamet kartı e, dişil enerjiye geldi arkadaşlar. Bu mahkeme uyanış kartına benzer kıyamet kartı. Burada dişil enerjinin bazı konularda ilişki konusunda yaptığı hataların farkına varması, uyanışa geçmesi gerekiyor. Kıyamet nedir biliyor musunuz? Kıyamet e, ayağa kalkmadır. Kıyam et e, kök e, olarak, kelime kökeni olarak. Yani uyanmaktır, ayağa kalkmaktır, artık farkına varmaktır. İki tane farklı gözle simgelenmiş burada kartı görüyorsunuz. Biraz ürkütücü bir enerjisi var. Ama bazı şeylerin açığa çıkması için, yani e, ilişkide güzel bir ilişki kurulması, sağlam bir ilişki kurulması için dişil enerjinin aslında kendi kıyametini yaşaması gerekiyor. Kendi uyanışını yaşaması gerekiyor. Burada gözden kaçırdığı işaretler neyse, Gelen çağrıyı neden geri çeviriyor? Yani kalbinin gösterdiği yola neden gitmiyorsa, neden kendi cimri enerjilerini çalıştırıyorsa, neden kendi erteleme enerjisinde, kendi konfor alanında çıkmaya korkuyorsa, neden kendini saklıyorsa, neden korkuyorsa bunları bulması, şifalandırması ve aslında ilahi planda hep korunduğunun farkında olması, korkacak bir şey olmadığının farkına varması gerekiyor dişil enerjinin. Dişil enerji de kendi kıyametini yaşadığı, kendi ruhunun karanlık gecesinden geçtiği noktada ilişkilerle ilgili bütün sorunlarını yavaş yavaş çözmeye başlayacak. Şimdi bir bakalım. Bir de ben şuradan her ikisi için ortak bir mesaj almak istiyorum. Ay Kehanet destesinden. İzninizle. Ortak enerji bize Ay Kehanet ne diyecek? Oo, çok güzel geldi. Bakın her iki tarafta ilişkilerindeki sorunları çözdüklerinde gelen enerji ne? Yeni bir romantik döngü başlıyor. Yeni ay terazide kartıyla. Ee, bu yeni ay terazide, terazi biliyorsunuz ilişkilerle ilgili karttır. Ve yeni bir başlangıçtır. Yeni bir romantik döngüdür. İlişkide sorunlar varsa o sorunlar çözülür. Ayrılık varsa uzlaşmalar gerçekleşir. Ve güzel, yeni, romantik bir döngü için yeni başlangıçlar yapılır. Terazi burcu dönemine dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Yani e, şu an Ağustos ayındayız bu videoyu çektiğimde. Venüs Retrosu'nun bitmenin arkasından kısa bir süre sonra terazi dönemi girecek. Eylül sonlarına doğru. Özellikle e, terazi burcunun girdiği Eylül sonu, Ekim başı tarihlerine dikkat edebilirsiniz. Bu da küçücük bir mesaj olsun. Alıp kabul edenlere şifa olsun, aşk olsun. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.